Tanıtım olarak Tigdes M765 oyuncu mouse'unu tanıtacağım arkadaşlar. Ben bunu 50 liraya almıştım ama artmıştır. Burada oyunlar için makro tuşu mevcut. 10 GPS yapıyor. Burada DPI ayarı var. Işıklı. Kutu böyle oluyor arkadaşlar aldığımızda. Ben tanıtıyorum arkadaşlar şu anda. Normalde almıştım. Şöyle bir güzel bir kutu var. Yapışkanlı değil. Şu cırt cırtlardan ışıklı led ışıkları varmış. El için uygun. 7 butonu, DPI ayarı butonu var. Göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane tuşu var arkadaşlar. Kapağını açmak istedim. Mouse böyle. Ben bunu Türk Telekom'dan aldım arkadaşlar. Kablosu da şey arkadaşlar. Göstereyim. Kablosu böyle. Şimdi açacağım. Siyahı da var arkadaşlar. Beyazı kalmıştı. Beyazını aldım. Hoş. Şöyle göstereyim. Tam ele PvP atmalık. Şu 10 GPS yapıyor bu ışık. Şimdi arkadaşlar bilgisayarı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi. Kırmızı, pembe, mavi, pembe, kırmızı var. Şimdi ilk tanıtım olarak bunu seçtim arkadaşlar. Bu arada tigers.com.tr'den bunun şeylerini değiştirebilirsiniz. Oradan yapabiliyorsunuz. Ben göstermeyeceğim. Şimdi karanlık moduna geçeyim. Şunu şuradan çekeyim. Işığı da kapatayım.
Şık bir görüntüsü var arkadaşlar. Şu an kırmızıda. Gördüğünüz gibi. Işığı hemen açayım. Evet arkadaşlar, kanalımda ilk video olarak bunu tercih ettim. Başka tanıtım videoları da gelecek. iPhone 6 falan. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. O bildirim çanını açmayı da unutmayın. Videolarımdan haberdar olursunuz arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.